Şu babam değil mi?
Evet o.
İyi, ben hallederim.
Karışırsan kafanı kırarım.
Neredesiniz Cemile? Hala toparlanmamışsınız. Size verdiğim süre birkaç saat sonra dolacak. Hala sokaklarda geziyorsunuz.
Ne gezmesi? Gidin oturun dediğin evi görmeye gittik. Sen kimi kandırıyorsun be? Orası kaba inşaat. Ne çatısı var, ne penceresi, ne kapısı. Biz gidip orada mı oturacağız?
Evin yarı hissesini sana verdim Cemile. Daha ne istiyorsun? Evin kaba inşaatı bitti. İncesini de sen yaparsın. O kadar nafaka alacaksın. Ya da oğlun yapar. Ha?
Biz bu evden çıkmıyoruz. İşte o kadar.
Cemile, iyilikle çıkın. Bak yoksa karışma.
Bırak şunu iki tane çekeyim.
Ben sana ne dedim? Siz eve girin hadi.
Peki Cemile. Görüşeceğiz.
Ali!
Buyur anne.
Ben senin ananım be. Beni de mi düşünmüyorsun? Nerede kalıvereceğim, ne olacağım ben şimdi?
Anne sana kalacak yer mi yok? Kemal'de kalırsın. Gelir istediğin kadar bende kalırsın. Benim derdim onlarla.
Ali! Ali!
Bırak anne bırak. Onun hiçbir şey duyduğu yok.
Şöyle.
Hanımefendi, evi boşaltmanız lazım geliyor. Size daha önce tebligatta bulunulmuş. Süreniz dolmuş durumda. Nahoş bir olay yaşanmasın. Lazım geleni yapın lütfen. İşte bakın, savcılık izni.
İyi de memur bey çıkın diyorsunuz da biz çoluk çocuk ne yapacağız? Nereye gideceğiz?
Size süre verilmiş hanımefendi. Kendinize kalacak bir yer bulsaydınız.
Utanmıyorum değil mi? He? Boyun posu devretsin inşallah. Deyyus!
Hanımefendi rica edeceğim. <laughs> Lütfen işimizi zorlaştırmayın.
Babaanne!
Biz de görevimizi yapıyoruz.
Çıkmıyoruz kardeşim. Anladın mı? Kimse bu evden çıkmıyor. Sıkıyorsa gel kendini çıkar lan.
Her şey kanunlara uygun. Yapacak hiçbir şey yok. Lütfen rica edeceğim.
Ananız yaşındayım ben, görmüyor musun? Ha? Sokakta mı yatıracağım ben ha? Ha? Ya bu çocuklar? Bizi koruyabilecek bir kanun yok mu bu memlekette? Ha?
Anne!
Ha? Bak bu kadın. Şu deyyusa senelerce karılık etti. Bu pırlanta gibi çocukları yetiştiriverdi bu nanköre, vefasıza. Ha? Sonra bu deyyus bir elin keferesi şırfıntıyı buluverdi. Bu cihazları sokağa atıverdi. Kapının önüne koyuverdi. Allah'tan reva mı bu? Ha? Ha?
Çıkmıyorlar. Hanım sizin eski karınızmış.
Hı hı.
Çocuklar da sizinmiş. Yani diyorum ki sonuçta bu bir aile meselesi. Her ne kadar kavga gürültü de olsa yine de bir konuşun. Belki bir hal çaresi bulunur ha. Ne dersiniz?
Memur Bey, ben onları sokağa falan atmıyorum. Ev verdim onlara. Domuzluğunu yapıyorlar. Lütfen savcının emrini uygulayın.
Elbette biz vazifemizi yerine getireceğiz ama ortaya hoş manzaralar çıkmayabilir. Bir konuşsanız, tatlılıkla hallederseniz herkes için çok daha iyi olacak. Siz bilirsiniz tabii, karar sizin. Kanunlar sizin yanınızda.
Anne çocukları içeri alır mısın? Ben Cemile ile konuşayım.
Hadi eve girin.
Ne içerisi ya?
Senin gibi babaya.
Hadi hadi. Hadi hadi konuşma. Hadi.
Cemile, durumu daha fazla zorlaştırma. Sana evi verdim, tapusunu da verdim. Nafakanı da alacaksın. Çekilin artık buradan. İstediğiniz eşyayı da alın götürün.
Hi. Demek öyle. Demek istediğimiz eşyayı alıp yeni evimize gidelim, öyle mi?
Evet, yeni evinize gidin. Hepsini alın götürün.
Yeter ki senin ayağının altından çekilelim, öyle mi? Sen de orosunu al, benim bin bir emekle kurduğum eve getir, öyle mi? Köpek!
Ne?
Yani...
Bana tokat ha? Köpek. Şimdi dünyanın kaç bucak olduğunu göreceksiniz.
Göster.
Konuşma lan. Hadi. Sus ulan! Memur Bey, görevinizi yapar mısınız? Atın bunları dışarı.
Evet.
Gel hadi içeri. Hadi içeri.
Ayağını çek.
Ay nefesin deli misin Cemil? Bu çocuk evde unutuyormuş.
Ne oluyor burada?
Ne olacak? Ali Kaptan Cemile yengeyle çocukları sokağa atıyor. Baksana şuraya.
Seyredecek miyiz baba?
Sus kız.
Tutun!
Yardım etsem mi?
Sen karışma Kemal. Şahit yazarlar, mahit yazarlar. Bize ne canım?
Memur Bey delikanlıdır, yazıktır. Ya yapmış bir anda yapmayın canım.
Buyurun evinize girebilirsiniz.
Sağ olun. Siz görevinizi yaptınız. Teşekkürler.
Girelim hele.
Sen bekle. Ne olur ne olmaz ben bakayım.
Belanı versin.
Beş dakika yanında durur musunuz?
Duralım bakalım. Acele edin ama.
Giremezsin o eve. Defol git buradan. Defol git, öldürürüm seni.
Defol.
Daha önce yapmıştım.
Evinde otur biraz. Ayaklarını uzat, dinlen. Yorgunsundur ha. Hakkındır.
Aç kapıyı! Mete!
Ee,
Delirdin mi oğlum sen? Ne yapıyorsun?
Delirdim. Ha, delirdim.
Sakın babana bir şey yapma Mete!
Kendine gel Mete.
Geliyorum. Buraya kadarmış baba. Buraya kadarmış. Kaderde ikimizin bugün burada ölmesi varmış. Ne kadar garip değil mi? Ne kadar garip ve anlamsız. Belki de bir anlamı vardır da biz bilmiyoruzdur. Sevgiyle nefret arasında ne kadar ince bir çizgi var değil mi baba? Ha?
Mete.
Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan! Ölümde buluşacağız! Ne oldu, korktun mu? Yanmaktan mı korktun ha? Ha? Ne oldu? Birbirimizi deliler gibi sevseydik de buluşacağımız yer ölüm değil miydi? Niye sevmedin beni? Niye sevmedin? Baba, hayatı zindan etmeye değmezmiş değil mi? Her şeyin bu kadar boş, anlamsız olduğu bir dünyada sevgiden değerli ne olabilirdi baba? Olmadı. Olmadı. Sevemedik birbirimizi. Ama olsun. Ölümde buluşacağız birazdan.
Mete. Mete yapma. Mete!
Ha ne yapma. Ne yapma.
Mete! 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 Gel oğlum! Mete gel buraya! Mete! Mete!
Açın kapıyı! Açın kapıyı! Açın şu kapıyı! Bir şey yapma babana oğlum! Aç kapıyı! Mete! Mete! Yangın var! Mete! Ev yanıyor! Ev yanıyor!
Haber verin!
Mete nerede?
Hemen çıkın evden! Çık dışarı! Yanacaksın, dışarı çık dedim sana! Ya gitmesin var!
Su getirin! Su getirin çabuk!
Mete nerede? Oğlumu çıkarın! Mete nerede?
Çıkartamıyorum. Alevler her yanı sarmış zaten. Çıkmak ister gibi bir hali de yok.
Mete nerede?
<coughs> Alevler arasında öylece duruyor.
Oğlumu çıkarın! Oğlumu çıkarın! Oğlum içeride!
Oğlum! Oğlum Mete! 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 Gel buraya Mete!
Anne gelme anne. Anne dur orada anne gelme sakın anne gelme.
Geldim Mete, çık şuradan! Gel oğlum!
Anne ben gelemem anne. Anne gelme anne.
Oğlum! Oğlum gel buraya!
Anne ben gelemem ne olur. Anne ben gelemem ne olur gelme.
Mete sen gelmezsen ben de çıkmam buradan, beraber yanarız.
Anne ben gelemem ne olur gelme. Anne dikkat et.
Oğlum gel! Oğlum! Gel buraya Mete! Gel! Mete! Anne! İyi misin oğlum? Yakalayın şunu! Oğlum! Polis! Ne bekliyorsunuz siz? Bırakın oğlumu! Bırakın oğlumu! Ne yapıyorsunuz oğluma?
Yapmak zorundayım.
Ne vazifesi?
Uzak dur lan!
Oğlum sakin ol! Metin sakin ol! Metin! Oğlum sakin ol! Metin! Oğlum sakin ol!
Sakin ol lan!
Oğlum! Ne istiyorsunuz benim çocuğumdan? Ne istiyorsunuz benim çocuğumdan?
Vazifemizi yapıyoruz hanım.
Ne vazifesi? Şikayetçi olan mı var? Var! Şikayetçi olan var! Hadi söyle onlara.
Şikayetçiyim memur bey. Beni öldürmeye kalktı, evi yaktı. Şikayetçiyim, alın götürün bunu, çeksin cezasını.
Yakalayın o zaman.
Sen ne şerefsiz. Senin hiç mi utanman yok? Sen ne şerefsiz, ne haysiyetsiz bir adamsın be. Şu kadının parmağında oyuncak olmuşsun. Allah seni kahretsin. İnsan şu kapkara oğluna kıyar mı?
Adam gibi yetiştirseydin böyle serseri olmasaydı. Çekecek cezasını.
Bırakın oğlumu! Allah belanı versin senin. Ne biçim babasın sen?
Memur bey alın götürün bunu.
Şerefsiz ahlaksız! Bırakın oğlumu! Onun suçu yok! Benim oğlum. Bunu yere bırak! Yok! Benim oğlum! Bütün suç onların. Benim oğlum hiçbir şey yapmadı. Biz hiçbir şey yapmadık. Onun suçu yok. Bırakın oğlumu. Bırakın. Bizim suçumuz yok. Bizim suçumuz yok.
Diz çökme anne! Asla diz çökme! Sakın diz çökme anne!
Asla diz çökme anne! Ayağa kalk anne!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.